Evet arkadaşlar, permütasyon, permütasyon sıralama demektir. Permütasyon n'in r'lisi n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde bulunur. Hemen şu kısa örnekleri yapalım. Yani yedi faktöriyel bölü yedi eksi iki faktöriyel. Bu da ne yapar? yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel. Açarsak yedi faktöriyeli yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel bölü beş faktöriyel. beş faktöriyeller birbirini götürür. yedi kere altı kırk iki. Bu tabi uzun yol. Kısa yol da şöyle. Aşağıdaki bize adım sayısını veriyor. Üstteki de açılacak sayı. onu üç kere geri adım sayarak çarpıyoruz. on çarpı dokuz çarpı sekiz. Bu da ne olur? doksan, doksan çarpı sekiz yedi yüz yirmi. Gelelim permütasyon beşin beşlisine. Yani beşi beş kere geriye sayarak açıyoruz. beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birden yirmi, altı daha, altı kere yirmi, yüz yirmi. Gelelim n'in birlisi demek o zaman n'i bir kere açarsam n, n'in ikilisi demek n'i iki kere geriye açacağız. N çarpı n eksi bir. N'in üçlüsü de o zaman üç kere açıyorum. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki. Yani mantığımız aşağıdaki adım sayısı, açılacak adım sayısını veriyor. O zaman şu örneği yapalım. N'i iki kere geriye aç demiş. N çarpı n eksi bir artı n'i bir kere aç. Bu da altı çarpı dördü üç adım geriye açıyorum. dört çarpı üç çarpı iki. Burası ne oldu? N kare eksi n artı n eşittir. Yani şurayı çarptım. altı, yirmi dört. yirmi dört çarpı altı da ne yapar? yüz kırk dört. Burada artı n eksi n birbirini götürdü. N kare yüz kırk dört. N buradan ne geldi? Bir on iki. Bir de eksi on iki. Permütasyonda tabii negatif sayılar alınmaz. Cevabımız on iki.